Barış bro. Merhaba. Arkadaşlar az önce video çekmeye karar verdim. Gelen bildirime bak abi. Osurdum bu arada. Bugün istasyon beta haritasında ısınacağız. Abi sanki adam vuruyorsun da ısınıyor. Ben bundan önce video çektim, orada çok adam vurdum da işte. Anne kusura bakma ya. Bütün yakın arkadaşların, iş arkadaşların elli adam vurdular. Bizden bir
Bizden hiçbir bo şey olmaz.
İstasyon beta, yandaki beta parantez içinde, onu sesli okuma. Tam ısınmalık harita böyle çıtırından dört ve dört kırkta bitiyor. on, ben geçen oynadım. ikiye on iki mine gitti. Anne kusura bakma ya. Bütün maç bulundu. Hızlı maç buluyor çünkü P U B G New State'te bir oyuncu var. Öyle bu kadar. Oğlum bu yanımdakiler kim lan? Bu kim lan bu? Bana benzetmiş. Salyalarım. Arkadaşlar bu oyun öyle bir oyun yani. Öyle bir Sam, bu Samsung oyunda o Samsung maçından hallice. <laughs> Abi halli ne? <gasps> Mermi bitti. Güzel bir kapışma. Ben bundan sonra ders almam, ders ver.
Tecrübeliyiz, bilgili.
Yalnız gördünüz mü? Ben bundan sonra ders almam. Abi babam bayıldı. Orada bir şey diyeceğim. Ateş tuşuna bastım fakat P U B G New State. Bana bir iPhone on üç Pro Max. <laughs> YouTube Niko, o Makedon. Ben Makedon milliyetçisiyim arkadaş. Ya ateş ateş tuşuna basıyorum bak. Tak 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 tak. İşte ben bundan sonra ders almam. <laughs> Tak.
Orada şey olur. Bak bak.
Bak şuna bak. Dünyanın en iyi mobil oyununa bak. Ya kaçma kaç. Çok iyi olmak suçsa P U B G New State bu konuda dünyanın en suçlu oyun firması. Adam gördüm, adam. Lan çok iyi oynuyorum ha bak. By the way, I'm, I'm... Reload hangisi lan? Mermileri bitirip de reload atabiliriz. O da o, o da ayrı bir seçenek. Olur, bu da olur. Bu da olur, bir saniye. Oğlum dünyanın en iyi oyunu oynamak istiyorsan gel sen. Biz neredeyiz lan? Ben öldüm mü lan? Öldüm de cennete mi geldim hani? Ben bundan sonra ders alma ihtimalim baş. Ne oluyor, ceset fırla. <laughs> İyi oynadım ha galiba. Tebe basmayı bilmiyorum hani şeyleri falan. Biliyorsunuz benim mobil oyunlarla çok aram yok ama iş P U B G New State ise merhaba Azrail. Ölmesem olur mu? Bugün ölmesem olur mu? Bugün olmasam. P U B G New State. Lan bari iPhone on üç Pro Max göndermiyorsun, şey gönder. Bu neydi onun adı? iPad. Anne kusura bakma ya. Bütün yakın arkadaşların, iş arkadaşların elli adam vurdular. Skorum yedi yüz elli. yedi kişi öldürmüşüm. Adam olana çok. Bizim adam yirmi iki kişi. Anne kusura bakma. Büyük ihtimal benden çaldı. Büyük ihtimal. Hani benden, ben donumu çıkartmak istiyorum. Nasıl çıkart?
Erdem. Efendim. Geçen gün nasıl
Geçen video çektiğimde iki yüz tane şundan gelmiş. Bugün az gelirse P U B G New State'e yazıklar olsun.
Eşit geldi, yazıklar olma. Eşit de bir şey dedim mi demedim mi? Troy yeni gelen dünyanın en iyi otobüs motobüs işte falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Bir de köy kahvesine girersin. Selamun aleyküm falan filan dersin. Siz kahveci falan filan falan filan der.
Bu Samsun maçı da öyle mi?
Evet, ben soymayı bulamadım kendimi. Soyamadık abi. Baba yapam. Ay mantar. Arkadaşlar yanlışlıkla takımlı girmişiz. Ben takımlı oynamam. Yo vallahi ben oynamıyorum. Vallahi Troy haritası New State'in gördüğü, görebileceği en güzel haritadır.
Yok, ben bunu oynamam.
Ortada otobüs geçiyor. iki bin bilmem kaç, elli iki mi elli üç mü? Kaç yılındayız bir bilseniz var ya. <laughs> Ben de bilmiyorum, bilgi veremem. P U B G New State'te hangi yıldayız? Ben diyorum ki ben buna cevap bile vermiyorum.
Vermiyorum.
Arkadaki şarkı adı ne? Arkadaki şarkının adı P U B G New State. Çok fazla aktif oyuncusu olduğu için bu oyunun oyuncu bulma sıkıntısı da yok. Herkes de çıplak maşallah. Giyindi. Keşke giyinmeseydi. <laughs> Özden dünyanın en iyi P U B G New... Özden dünyanın en iyi mobil oyunu.
En iyi mobil oyunu P U B G New State.
Burayı koymayacağım, boşuna bak. Arkadaşlar şu tarz bir şey yapacağız. Yerden bir silah bulduğumuz an onu tabi alacağız. Ben yanlış anlattım. Mesela birini öldürdük. Onun silahı almak zorundayız. Ne olursa olsun. Tabi ben bazen hani editte kesebiliyorum. Onu da yaparım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani sonuçta kanımıza işledi bu şerefsiz. Maalesef edit yapmayı bildiğim için hani bazen anın tabi bunlardan istediğimizi alabiliyoruz. Ben buradan ikisini de alırım bu arada. Evet, bu gerçek bir insan değil. Bunda da P P Bizon var ama ben şunu aldım. Sizde abi tavsiyesi, bir silahın ne kadar çok mermisi varsa poposu arkasında. Yalnız bunun mermiler de büyük ihtimal çok kalın ha. Bundan da mini alacağız mecbur, yapacak bir şey. İkinci silahı döndüreceğiz hocam. Vallahi iki. Ben şu an bu silahı bırakmam. Ders veririm. <laughs> Abi ne alaka? Bu oyunun en sevdiğim yanı mesela bıraktın çarı koşuyor. Ben mesela ne yaparım mesela? O sırada ben ellerimle saçlarım.
Ellerimle mesela saçıma falan.
Anne kusura bakma yani ya, adam olamadık yani, ne yapalım şimdi? Belki istediğim gibi bir insan olamadım. Ben aslında iyi bir insan olabilirdim. Aslında kötü bir insan da değilim. Fakat olmadı, şansımız tutmadı, ne yapalım? Hasbelkader senin yakın akrabaların ya da dostların iş adamı oldular. Bizden bir bok olmadı. yetmiş beş mermide bir insanı vurmam. Ben bundan sonra ders almam, ders ver. Cross'u açtın. Bu adama tuttun tak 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 misali. En kötü adamı vur. Bana vuruyor mu? Yo, vurmuyor. Oo, oo bana vurmuş galiba. Bu gerçek bir insan ha. Şerefsiz. Bu Allah çarpsın bu gerçek bir insan diye yemin ediyorum. İlk defa P U B G New State'te ilk. Adamdan her şey tamam. Adamda aa oo adamda canım yok, canım yok, canım. Anın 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 inanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Lan vur Allah aşkına vur. Aa! Vur vur.
Mermi değiştiriyor. Bütün insanları da üstüme yığmasa güzel olacak. Haritada altmış dört kişi kalmış. Yok affedersiniz, otuz altı kişi ben vurdum. Kendimi de vurmuşum. otuz dört kişi ben. otuz altıdan bir çıkarttım, otuz dört dedim ben. Yani ben bundan sonra ders almam, ders veririm. Envantere bakayım. Yiyeceğimden değil. Olsun ya, hızlı maç buldu ya. Yapacak hiçbir şey yok yani. Bu oyun inanılmaz derecede bir oyuncu akını olduğundan mütevellit. Ya anne kusura bakma ya. Bütün yakın akrabaların ya da dostların P U B G New State'de birinci oldular. Biz altmış dördüncü ol. Aynı eve girelim, aksiyon olsun. Daha oyun başı aksiyon. Ne dersiniz? Ben hayır derim. Evet, ben zaten eve giremem. Yani senin bütün yakın arkadaşların o eve girdiler anne. Biz giremedik. Ben bu silahı ilk defa görüyorum ha. Bu silah bu arada P U B G New State'e bakayım bu neymiş? Kaliteden bak, sese bak. Evet, gerçek insan. Aykut Enes. Gerçek insan olunca oyun, onu fark ettiniz. Bir tık zor oluyor insan. Eksi bir alana gideceğiz arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi bir Barış bro. Tak merhaba. Cam kırılmalı yeşil ekran koyuyorsun buraya tonla. Yoksa seni Barış buraya dövdürür. Kendimle mi konuşuyorum? Yok yok, o yabancı değil benim. <laughs> Ulan ben iyice kafayı sıyırdım. Vallahi basarım ha şimdi. Bekle geliyorum. Bekle, Ecelin geliyor, bekle. Gel. Ananı. Dur ben de bineyim lan. Bu dayı da ders almıyor. Ders de vermez. Bu dayıdan bir şey olmaz.
Turkish, Turkish, hello.
Dayı selamünaleyküm. Can you hear me?
Walaikum salam.
How, how are you?
How are you, bro?
Where are, where are you from?
<laughs> Uh, I'm from Morocco.
Oh, it's so cool my. Are you bot?
Yes, I'm good.
Yes, yes, me too, me too bro. I am bot too.
<laughs>
<laughs> It's so funny joke man.
You can go. Go, go, go.
Thank you bro. See you later.
Yes.
Have, have a nice day. Manyak lan, yerden silah alacaktık, unuttuk ya. Dur şunun bir silahını alayım bakayım ne varmış. Arkadaşlar yerden silah alma şu an başladı. Şu an öldürdüğüm insanın silah M yirmi dördü aldık arkadaşlar ha. Al. Oo, oo, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben bundan sonra koşmam, trene binerim. Bu Tesla ha bu arada. Bak bak. Sıfır ses, bak dinle. Bu hibrit galiba. Abi Spotify'a ne zaman gelir? Geldiği zaman. Arkadaşlar bataklığa girdik. Size bununla alakalı bir söz söyleyeyim. Ben bundan sonra bataklığa girmem. Şimdi yürürüm. Yerden silah... Crazy Man otuz bir az önce birini öldürdü, gördünüz mü? Yerden silah alma şeyimiz an itibariyle başlamıştır arkadaşlar. Ben bundan sonra yerden silah alırım. Gel usta. Zor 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 zor. Öldün sandım, bıraktım. Zor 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 zor. Ben mermi değiştireyim, bir daha geliyor. Bir saniye usta. Merhaba. Hey selamünaleyküm.
yüz doksan mermiye sende gerek yok biliyorsun değil mi? Bunu nasıl bölebiliriz? Bunu, bunu nasıl bölünür arkadaşlar? Bunu bilen var mı? Yarısını bırak. Yarısını sıç.
Yabancı hakem
Kamerası çok hoşuma gitti, bozmaya kıyam. Şu kamera açısının klas daha da yamuluyor. Vurdukça yamuluyor bak. Açıklama kısmında link var. İstersen hani diyorsan ki ben dünyanın en iyi mobil oyununda ben de oynamak istiyorum. E diyorsan tabii bunları mesela demeyebilirsin. Dünyanın en iyi oyunundan mahrum kalmak istiyorum da ellerimi gördünüz. Dünyanın en iyi oyunundan mahrum, benim eller yine bir an. Dünyanın en iyi oyunundan mahrum kalmak istiyorum diyorsun mesela.
Yok yok, bu kadar okudum.
Atletim gözüküyor.
Hakikaten maşallah ya, bu ne şıklık.
Mendilin çok şık.
Ama dünyanın en iyi oyununda ben de bu heyecana, bu şevke ben de katılmak istiyorum. Açıklama kısmındaki linkten.